Haydi orada, orada. Hey. Evet, rahat yok, rahat yok ha. Aferin. Aferin, bir daha. Ha. Oyna, oyna. Aferin. Bas Uğur. Aferin ha. Tamam, tamam, bravo. İşte bu, işte bu Fikret. Bravo. Haydi Uğur. Sakin. Oyna bir daha. Aferin. Haydi.
Tamam tamam.
Bas Ahmet, bas. Ahmet. Akıllı ayağı beyler. Evet. Oynamıyor.
Şimdi.
Haydi. Haydi Yusuf, bir daha.
Çok güzel. Sinan.
Kucağına. Al kucağına.
Ah, güzel.
Kucağına ya. Yusuf. Al kucağına. Fatih. Sen de.
Fatih aman ha kaçmasın.
Al kucağına. Beraber, beraber.
Kaçırma. Yok orada. Şimdi. Barış. Evet, dalma. Dalma Ahmet, dalma.
Oyna. Oh be. Gelsin.
Hadi.
Bravo.
Barış sende. Barış
Vur ortaya ortaya ortaya. Tamam. Kal orada kal. Kal abi. Hadi topla lan beyler. Hey! Aferin aferin bir daha he. Ya beyler.
Hadi abi. Hadi abi.
Bas bas bas. Bas.
Hadi oyna.
Ya beyler oynatma hadi.
Gel gel.
Aferin.
Hadi hadi Mesut biraz canlan hadi. Hadi. Çok iyi. Hadi Sinan girme. Girme.
Haydi ama. Beyler.
Sinan abi yapma.
Görevli.
Helal hocam.
Masa soruyor.
Hadi. Beyler. Beyler. Karşıla. Ya niye karşılamıyor Yusuf hadi.
Şimdi.
Barış aynı yerdeyiz abi.
Hadi. Bas orada, bas orada, bas orada, bas orada.
Ulan Hasan. Ne yapacaksın? Müdür gelmedi mi?
Bas bas.
Hadi açın lan.
Tamam hadi hadi tamam. Şimdi şimdi.
Çok iyi.